Evet, iki el Huntress oynadım. Zaten şu an saat gecenin bilmem 3.30'u falan. Canım çok fazla istemişti. Yani perklerimi çok gösterebildim mi bilmiyorum bu şekilde. Ama dediğim gibi sadece 4 sayfalık perküm var. Şu şekilde göstereyim. Eklentilerden de bu balta fırlatmayı balta fırlat <laughs> Konuş artık, gecenin 3.30'unda var ya benim algılar da kapandı, neyse. Fırlatmak üzere baltayı kaldırmak için gereken süreyi %10 azaltır ve balta atışlar arasındaki bekleme süresini %20 azaltır. Ben bu ikisinin etkisi gerçekten güzel bu arada. Yani beğendim. Bir öneriyle takmıştım ve gerçekten güzel. Onu hissedebiliyorum. Ama perklerimi de böyle hani şununla şunu taksam falan filan nasıl olur? Bir tane aura perküm hem jene vurduklarımda, çünkü gerçekten öyle bir saklanıyorlar ki <laughs> jenin dibinde, yani jen canavarları. Hani böyle ben geliyorum, ha, katil geliyormuş tamam jene vursun, gitsin işte iki etrafa bakınsın falan filan kafasına giriyorlar falan. O yüzden şu perk benim hoşuma gitti. Onun haricinde dayanıklıyı da şeyden dolayı kullanıyorum. Bu özellikle flash alanlar benim kafama palet indirdikten sonra işte karşıma geçip böyle değişik değişik hareketler yapmaya başlayıp ya da flash tutmaya falan çalışıyorlar ama ben anlık böyle toparlandığım için bir anda da balta hızımı da hızlıca kaldırıp onları vurmama yaradığı için güzel oluyor diye düşündüm. Ceza kancası bence güzel oluyor. Yani bazen saçma sapan yerlere de çıkabiliyor ama yine de ikinci asılışında bile eğer ilk defa o beyaz kancaya asacaksam yine güzel oluyor. Yani böyle iki jen, bir tane aura, bir tane de böyle rastgele bir dayanıklı perk'ü takıyorum. Böyle bu şekilde kullanıyorum. Evet, böyle görüşürüz. Evet, Elif varmış gibi oynayacağım. Bunun öncesinde bir tane oyun oynadım. Ama o kadar sinir oldum ki. Yani oynamıyorlar. Böyle sanki sadece sinir etmeye girmişler gibi. Ben de hiç odaklanıp konuşamamışım bile ama Elif varmış gibi konuşacağım. Kanka ya haksız mıyım ya? Haklısın kanka. Böyle zaten hep böyle yapıyorlar bu gerizekalı oyuncular ya. Yani ay, toksik olmalarından ziyade ben hiç böyle o kadar odaklanıp o kadar sinirlenmişim ki böyle. Nefes alışverişim falan böyle hani en son gerçek bir Huntress'a dönüşme yoluna falan gidiyordum. Dedim en sağlıklısı bunu hiçbir şekilde yüklememek. Çünkü bütün psikolojik sorunlarım ortaya dökülecekmiş gibi hissettim. O yüzden yeni oyuna geçtim direkt yani. Bir kilo aldım ama hani böyle şey ya of tamam hadi kanka sizsiniz ya falan yani hani ulan.
Sanırım ben yakında map atmaya başlayacağım ya. Hani diyorum ki map atmayayım, işin kolayına da kaçmayayım. Her map'te biraz bir taktiğim olsun, öğrenmeye çalışayım. Tabii yani Survivor'ların da her map'e kendi taktikleri oluyor ama yani birkaç gündür gelen map'ler çok şey ya, birkaç gündür diyorum, birkaç oyundur gelen map'ler gerçekten çok can sıkıcı. Yani mesela şanssız vuramayacağım sandım ya. Değil mi? Jen yüksek. Ne oluyor be? AFK mı bu? İşte öyle ben mezun olunca arkadaşlar dedim ki oyun oynayayım yani ne. Çünkü uzun zamandır böyle bu sene biraz böyle psikolojik olarak kötü bir seneydi. Okul bittiği için o yüzden mutluyum. Yani gerçekten. Ben böyle katil falan oynuyordum. Sprint varmış. Baltayla atlamaya çalıştım. Bence şu an düşürür. Ne diyorsunuz? İşte dayanıklılığı bu yüzden seçtiğimi söyledim. Böyle uzun da bir yerde de varsa çok tatlı oluyor. O da neyin nesiydi? <laughs> Aldılar yala. Böyle Huntress'ta balta atışlarım, oynayışım böyle çok güzel olduğundan falan değil ama en azından ben böyle eskiye nazaran güzel, biraz daha düzeldiğini düşünüyorum. Oynuyorum şu sıralar ya. Bilemem belki toparlarlar.
Bu da beyaz jen değil mi? Evet kanka, beyaz jen. Değil mi? Yok, değilmiş. Neyse, bunu alsın. Jen tutmama gerek yokmuş gibi hissettim. Beyaz jen ne ya? Beyaz kanca. Elif bir şey desene. Diyorum ya kanka. Sen de önüne bak yani kanka. Bedelini ödeyeceksin kanka. Neyin bedeli kanka? Tam bot aradan çıkmış oldu. <clears throat> Şimdi bunlar alıp şuradaki jene oturmuş olabilirler mi? Allah Allah. Bu taraftan nereye gitmişlerdir? Şuraya belki. Yo. Biri David'i almaya gitmiştir belki. Yo. Neredesiniz lan siz? Am kafalılar. İkiye geçti lan çocuk. <laughs> Huntress da bu pek etkili olmuyor ama Elif de dün Huntress oynadı. Ben de onu izledim. Aa, bunlar üst kat. Oo, sen oynamaya başlamışsın. Sen ikiye geçmiştin değil mi? Ne yazık ki üzülmedim. Sırada Ace ve de var. Neyse. Ha, puan kazanmak için büyük ihtimal. Neyse, şuradan başlayayım bakalım. Ama buradaki kapılar işte. E koş. Yani sprint şu an bekletmenin hiçbir manası yok ki.
Dene. Bütün paletleri indirerek dene. Değil mi kanka? Yine basmış la, yine basmış. Nereye gittin la? Neyse, kendi kendine bir yerlerde ölsün işte ya, aman. Çok da umurumdaydı anasını satayım. İster gel ister gelme. Bok gibi oynadım bu arada. Aman üf. İyi oynayan gitsin zaten DBD turnuvalarına katılsın. İşte ne bileyim Osterva'nın yanında şey yapsın ya. Hadi. <laughs> Bir tane de map ekledim. Karga gözü. Belki zor spotlu olabilir. Tamam, haklısınız. Karga gözü ne alaka diyebilirsiniz ama ben sanırım karanlıkta reshade kullanmama rağmen bazı karanlık ve çok otlu maplerde göremiyorum. Bu monitörümden kaynaklı da olabilir ki sanırım ondan. Çünkü monitörüm gerçekten küçük bir monitör. <laughs> 2009'dan <laughs> Neyse, neyse olsun. Bir şey olmaz. İşte bunu ekledim ya. Ama kazanmak, kaybetmek önemli değil benim için. Bir de 45 aboneden bahsetmiştim. Bu ne kadar küçük gibi gelse de ben hep şeyi düşünüyorum. Böyle benim üniversitede sınıfımda 31 kişi falan vardı. 31-30 kişi falan vardı. Ve tahtaya sunuma kalktığında bile o kişiler bana böyle fazlaymış gibi gözükürdü. Ve 45 kişiyi düşündüğüm zaman da sanki o sınıfın içinde 45 kişi oturuyormuş gibi hissettiriyor. Hepsinin izlediğinden değil ama bir iki kişinin bile en azından böyle izlemesi beni mutlu ediyor. Zaten aslında ben bunu izlenme amaçlı değil. Ben YouTube'a böyle arada böyle video çekip editlemeyi seviyorum. Bu benim hoşuma gidiyor. Normalde ben bazı şeylerden kolay kolay sıkılan ve sabırsız bir insanımdır. Ama videolarda Elif'le beraber oynarken olsun, ben kendimi kendim gibi hissettiğim için ve buraya da bunu bu şekilde atabildiğim için daha memnun kalıyorum. Yani o yüzden iyi hissediyorum yani şu anlık gerçekten bazı şeyler böyle kötü giderken bazı şeylerin de tam aksine böyle güzel hissettirmesi beni mutlu kılıyor.
Elif'in de buna katkısı var tabii ki. Birbirimize çok fazla destek oluyoruz çoğu yerde. Bundan bahsetmek istemiştim. Hiç döküntüsü normalde benden beklenmeyen. <laughs> İnsan mezun olunca nasıl yarrağıma <laughs> şaka yapıyorum. İnsan mezun olunca o kadar sene artık diyorsun, hep okulla gidip geliyorsun. Üniversitede de dahi olsan bir ödev, işte öğretmenler, sınıf arkadaşları, bunlar sürekli karşımıza çıkıyor. Üniversitede, lisede, ilkokul, ortaokul falan filan. Ama bir anda bittiğinde de çok garip. Yani artık resmi olarak yetişkin olmuş oluyorsun. Buna adapte olma sürecine bakacağım. Mesela şu sıralar çok fazla böyle bir dizi film şeyi başladı bende. Zaten daha önce okul zamanı falan böyle kaydediyordum. Korku, gerilim, hatta Kore filmleri falan da izliyorum. Bazıları gerçekten çok iyi oluyor. Japon, Asya korku türleri de çok güzel oluyor. Elif'le beraber bazen bakma fırsatımız olmasa da ben yine de böyle ufak tefek bir şeylere falan bakıyorum. Hoşuma gidiyor. Onun harici böyle biraz böyle kitap okumaya başlamam. Özellikle çok güzel bir kitap buldum. Stephen King'in Kan Varsa diye bir kitabı. Biraz böyle gizem gerilim arasında bir şey ama daha çok tüyler ürpertici diyebilirim. <clears throat> 435 sayfalık sanırım bir kitap ve yani neredeyse 2 günde bitirmek üzereyim şu an, gerçekten az kaldı. Hmm. Böyle Elif'le ve gizem korku şeylerine bakmak istedik bir tık. Nereye gittim ben? Kaybettim sen. Biraz konuşmaya dalarken çok kaybediyorum kendimi ya. İkisi iki işi aynı anda yapamıyorum ben. Çok özendirici bir şey bu arada. Hem oyun oynarken hem konuşabilmek. Biraz benim dikkat dağınıklığım da var bu arada. Gerçekten bir şey yaparken diğerine odaklanamıyorum. Elif'le sohbet ederken de öyle. Ya ben mesela birine atıyorum, o an mesaj atıyorum. Elif'le o sıra konuşuyorum. Böyle beyin tıkanması yaşıyorum. Bu derslerde de geçerliydi gerçi. Bana daha ilk dakikadan bunu verebildiğin için teşekkür ederim. İlk dakika olmadı gerçi ama. <clears throat> Beyaz kanca. Of. Uzakta olması kötü. Belki yetiştiremem diye oraya gitmedim ama emin değilim ya. Emin olamadım. Eminim bu jene oturmak isteyenler de vardır diyecektim ki zaten bitmek üzereymiş. Bu perk benim yani işime yarıyor ya. Hani en azından vuramasam, böyle balta atamasam ya da yere düşüremesem bile yakınlarda kim duruyor görmem için bayağı güzel oluyor yani. Biraz saçmaladım burada. Ya çoğu yerde normal vuruş atmak beni tatmin etmiyor bu arada Huntress oynarken. Zaten inanılmaz yavaş bir karakter. 4.4, yani diğer katillerden 2 milisaniye daha mı kısıktı? Neyse işte. Tamam. Artık şunu bir kovalamacaya gir. Ya siktir git. Hayır. Ya diğerleri de beni izledi etrafında. Bu Huntress ne yapıyor diye. Nereye sürükleniyorsun? Of ya. Vallahi iki oyunda çok böyle kötü, kaç oyundur kötü oynuyorum. Gece oynadıklarım daha iyi oluyor ya. Sen kötüsün Senai deyin bana. Sen bok gibi oynuyorsun deyin bana. Of. Yani bildiğim hataları böyle göz göre göre yapmak çok kötü. Aslında bu jeni bitirebilirler. Şuradaki son 3 tane sıralı.
Kıt yapma şunu işte. Of. Gerildim bak yine ya. Doğru düzgün diğer ikisini göremedim ki. Ya bunlar da ondan memnunlarsa neden olmasın? Hayır ya. En böyle vurulmayacak yere vurdum ya. Neyse. Yine dediğim gibi olsun. GG diyeceğim yani. Hiçbir oyun zevki olmadan bu videoyu muhtemelen atacağım yine de. Neyse editleyeyim, belki atıp atmam ona göre bağlı olur da. Görüşürüz.